Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim, yapayalnız. Belki şimdi geceler hep sabahsız. Mutlaka yine doğar güneş. Boşluktayım, paramparça. Kaybolmuşum bir araftayım. İha, ihanetin kavgasındayım. Çıkmazların ortasındayım. Güneşi nerede? Unutup da feder miyim? Yeni bir kader çizer miyim? Bu acının nerede merhemi? Söyle yüreğim. Nararari rarararım, narara rirarararım, nararari rarararım, narararam. Maalesef bir hayli zor hayat bu. Olsun beden gözyaşım, umudumuz yok mu? İyileşir tüm yaralar yaşıyorsak. Vız gelir karanlıklar, bütün dertler. Bir küçük gün ışığı yeter. Boşluktayım, paramparça. Kaybolmuşum ben araftayım. İhanetin kavgasındayım. Çıkmazların ortasındayım. Güneşi nerede? Unutup da feder miyim? Yeni bir kader çizer miyim? Bu acının nerede merhemi? Söyle yüreğim.